Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Uzun bir aradan sonra Nikon'layız. Harbi Nikon'u özlemişim. Dağlı Reis her zamanki gibi bütün köpeklerin önünde gidiyor arkadaşlar. Yani size her zaman gösteremiyorum. Her zaman kameraları açık tutamıyoruz maalesef ki arkadaşlar. Fakat şunu size diyebilirim ki her zaman böyle. Yani Dağlı her zaman en önde. Hani tecrübesiz, tecrübeli orasını ben bilemem ama her yere en önde gidiyor arkadaşlar. Köpeklerin içinde en fazla gezeni de o zaten. Sizler de bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Diğerlerine göre yani şöyle bir örnek vereyim. Atıyorum diğer yavrular günlük 5 kilometre yapıyorsa Dağlı Reis çok rahat 15-20 kilometre yapar. Çok geziyor. Bir dakika doğru yattığını hiç görmem. Bu gezmesi de güzel bir şey. Yani şunlara çok şahit olduk. Şu an ormana girdi. Şöyle yapayım arkadaşlar. Paşa şu gölgede sanırsam. Paşa evet, diğer yavru Zalım da gidiyor. Zalım sanırsam şeyi arıyor arkadaşlar. Ya Dağlı'yı arıyor ya beni arıyorlar. Evet, şu anda beni gördü. Paşa da burada. Her neyse. Diğerlerine göre arkadaşlar çok daha fazla geziyor dedim. Bir şey daha diyecektim. Orayı unuttum arkadaşlar. Ağabeyim de gidiyormuş onların yanından. Ben yine bayağı bir uzaktayım. Davarı saldık. Şöyle gördüğünüz gibi. Ha, şunu diyecektim arkadaşlar. Aklıma gelmişken. Gezmesi şu yönden iyi. Gerçekten de Diğer köpekleri götürüyor ve ormanda da bir şeylerle karşılaşıyor arkadaşlar mesela. O havladığı zaman bütün köpekler gidiyor. Bak şu anda olduğu gibi bütün köpekleri ormana çekti. Yani şu an görükmüyorlar. Muhtemelen orada da bir kurtların geçiş noktası arkadaşlar orası da. Tam o şu, bakayım biraz uzaklaştırayım. Bakın tam şu burundan aşağı iniyorlar. Tam orası. Muhtemelen köpekler hep böyle kurtların da geçiş noktalarını ne yapıyorlar? Kokluyorlar. Onlar da oraya koku bırakıyorlar. Hep yani benim bu zamana kadar gözlemlediğim bu. Mesela Dağlı Reis geçen gün şey olmuştu. Ormanda gezerken bir şeyle karşılaştı. Havladı böyle. Hemen bütün köpekler onun peşine gitti. Yani yarın bir gün arkadaşlar bu değişmeyecek. Bu bundan bir sene sonra da köpeklerin hepsi sağ salim yaşarsalar olacak bu. Dağlı Reis gezecek. Bir şeyle ormanda karşılaşacak. Çünkü sürekli aktif olduğu için. O havlayacak, sonra bütün köpekler gidecek. Artık ne olursa yani ya kovalayacaklar ya tutarsalar boğacaklar ki düzde hiçbir canlının kolay kolay şansı yok. Yani kurdu bilmiyorum arkadaşlar. Kurt kaçabilir de öyle tilkiymiş çakalmış yani kesinlikle kurtulamazlar. Yeter ki aynı böyle yavruluktakiler gibi hırslı olsunlar. Yani yavrulardan bahsediyorum. Eğer onlar şimdiki gibi hırslı olursalar gerçekten ellerinden bir şeyin kurtulması çok kolay olmayacak. Tabii bunu göreceğiz arkadaşlar. Sizler de göreceksiniz. Ben böyle çok hani abartıyormuş gibi oluyoruz sonradan. Ama emin olun göreceksiniz yani. Çünkü ben bunları yaşıyorum bizzat. Ne durumda olduklarını biliyorum. Ya bakın ben size ne diyorum arkadaşlar. Dağlı ile Zalım kurdu kovaladılar arkadaşlar. Yani ben size bunu görüntüleyemediğim için hani birçoğunuz gülüp geçeceksiniz. Fakat ben gözümle bunu gördüm arkadaşlar. Yani üzerimde kamera yoktu. Bizzat kurdu kovaladıklarını gözümle gördüm. Yani biz de hayret ettik ama gerçekten helal olsun. Neyse yani bu biraz uzun hikaye arkadaşlar. Zamanla göreceksiniz umarım inşallah. Şimdilik görüşürüz. Evet reisler. Evet reisler. Hayır Dağlı, hayır Dağlı. Kamera karşısında böyle şeyler yapma oğlum. Hayır Dağlı, telif yedireceksin bize. Hadi aslanlarım. Oyuna devam edin. Bugün hava soğuk. Biraz oynayın ve ısının. Evet şu anda 2-3 yiğit çıktı meydana. İkisi de, üçü de birbirinden merdane. Ama olmaz. Dağlı reisi yükleniyorsunuz sürekli.
Ulan bunlar da büyüyecek de kurda gidecekler. Ama büyümelerine gerek yok kurda gitmeleri için. <laughs> Değil mi lan? Bu arada arkadaşlar havalar ısındıkça artık köpeklerin şeyi düşer. Ben size onu söyleyeyim. Modu düşer. Yemeden içmeden kesilirler. Eskisi gibi olmazlar yani. Bu arada Zeyna da böyle arkadaşlar, Zeyna'da eski enerji yok fark ederseniz. Hani yine geziyor falan ama eski gezdiğinin hani üçte biri yok yani. O derece. Hamileliğin vermiş olduğu artık bir karnında bir sıkıntılarım var, bir şeyim var. Çok yiyor. Hani yemesi aslında bir yandan şey, iyi bir şey. Zaten yesin arkadaşlar. Sadece şunu demek istiyorum. Biraz böyle modu düştü yani. Oo, paşaya kur yapıyor. Paşa da ona. Zeyno ne alacak? Yine de mi çiftleşeceksiniz? Hani belki yavruların şeyin getirmiş olduğu şey vardır arkadaşlar. Hamileliğin getirmiş olduğu bir şey var. Onu da bilmiyorum artık. Bir halsizlik mi oluyor artık, ne oluyorsa. Böyle eskisi gibi gezmiyor. Ha zaten ben Zeynep'e fazlasıyla şey veriyorum arkadaşlar. Yiyecek veriyorum çünkü ne kadar yerse, ne kadar bakımlı olursa bu süreçte yavruları da o kadar şey olacak. Sağlıklı ve iri olacak diye düşünüyorum. İnşallah bakalım. Zeynep'in tipi güzel. Paşa'nın tipi ondan daha güzel. Bu iki karışımın arasında ne çıkacak belli değil. Paşa'nın yüzüne bu arada bakar mısın arkadaşlar? Deli oğlanın kaşının altını çizdirdiğini. Beni de çok seviyor abi paşa. Yani öyle böyle değil. Deli gibi seviyor yani. Bakalım. 10 numara 5 yıldız. Hava soğuk. Soğuk güzel bir şey arkadaşlar. İnsana dinç tutuyor. Sıcaktan iyidir yine. Ama aşırı olması o da kötü bir şey. Ne diyeyim arkadaşlar, Allah kolaylık versin çobanlara, dışarıda olanlara, evsiz yurtsuz olanlara. Paşa da böyle bir yakışıklı oluyor ya tasmasız. Tasmasını aldım çünkü arkadaşlar hafiften bir halsizlik vardı. Sabah gördüğümde. Aslında öyle bir şey de yok ama bilmiyorum arkadaşlar. Tasması da, bunun tasması da bayağı bir ağır arkadaşlar. Neredeyse hemen hemen 600-700 gram vardır. 1 kiloya yakın arkadaşlar. O da köpeği yoruyor yani. Belli bir zamandan sonra. O yüzden bugün biraz böyle biraz takılsın. Yakında köpeklere de tasma takacağım arkadaşlar. Yavrularımıza yani. Onlar da şöyle bir şekillensin.
Zeyna'nın hamileliğine de gelince ben baktım 3 hafta olmuş arkadaşlar. Yani 4 hafta olacak. Şubat'ın başı gibi çiftleştiler yanılmıyorsam. Ve bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Şu anda Mart'ın başındayız. Yani hemen hemen bir aylık oldu. Zaten belli memelerinden falan arkadaşlar. Bayağı bir saldı. Hamile olduğu belli. Yanılmıyorsam Nisan'ın 15'i gibi falan en son yani Nisan'ın 15'i gibi doğurur diye düşünüyorum. İnşallah bakalım. İnşallah sağlıklı yavrular dünyaya gelir de ikisinin karışımını çok merak ediyorum. Heyecanla bekliyorum. Nasıl bir şey ortaya çıkacak? İnşallah güzel yavrularımız çıkar. En az bir yavru alacağım arkadaşlar. Bir erkek yavru. Kendime ayırmayı düşünüyorum. Bakalım tabii ne çıkar ortaya bakacağız. Yine de şey gidiyor yine. Paşa Reis. Ardından Karabaş Reis. Hemen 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 böyle harekete geçiyorlar. Evet. Sonra Zeyna Reis. Sonra Dağlı Reis. İşte Zalım Reis. Ve sonra hepsi. Sincapçılar. Ekip Kara Toprak. <laughs> İsyankar rapçi. Ulan ulan. Ne dinlerdik be. Şeylere bak. Aslanlar Sincap avında. Ekip de harika ha yani. Şaka maka da arkadaşlar. Harbi güzel ekip kurduk yani maşallah. Neyse. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Bu videoyu çok uzatmayacağım zaten. Hava da soğuk. Bir şey de yaptığımız yok. Bugün sadece Nikon vardı zaten yanımda. Bugünlük böyle olacak. Görüşürüz bir şey çıkarsa. Evet arkadaşlar. Burası geçen gün tilkiyi gördüğümüz kayalık. Çok da dik bir yamaç. Köpekler çıkamıyor buraya. O tilki ya burada güneşleniyordu arkadaşlar. Şurada bir yerde. Bakın ben tam şu tepedeydim işte. O da bizim bu altımızdaymış. Şu kuytularda bir yerlerde belki yeri de olabilir. Ya burada bir yerde güneşleniyordu. Ya da ormanın içindeydi. Buraya kaçtı arkadaşlar köpeklerden. O da biliyor çünkü köpeklerin buraya çıkamayacağını. Burası sarp bir kayalık arkadaşlar. Aşağısı uçurum. Baktım da buralarda gözükmüyor. Aslında tilki için de mükemmel bir kamufle bir yer. Gördüğünüz gibi sarı arkadaşlar. Kımıldamadığı sürece göremeyeceğiniz bir yer.
Orası çok dik bir yamaç. Yani insan insan çıkamaz. Köpekler de çıkamıyor zaten. Burası arılık. Burada arılar var. Köpekle kendinizi ısırttırmayın. Neyse arkadaşlar. Fotokapanı çok güzel bir yere kurdum bu sefer. Her zaman kurduğumuz yerin yaklaşık 500-600 metre aşağısında arkadaşlar. Ön bir çekiliş, yani önden fotokapanı kurarken video çekmedim. Çünkü gereksiz bir şekilde şuraya mı kuralım buraya mı kuralım uzuyor arkadaşlar video. O yüzden dün İsmail'le gittik akşam üzeri. Hayvanları getirdikten sonra gittik oraya kurduk arkadaşlar. Tam orası da böyle kurtların falan geçtiği bir nokta arkadaşlar. Yani durdukları, koku bıraktıkları bir yer. Zaten bir dahaki pazar almaya gittiğimde sizlere detaylı bir şekilde orayı gösteririz. Çok güzel bir video hazırlamaya düşünüyorum. Drone'la muronla fotokapan. Tabii inşallah Allah da bir şeyler nasip ederse görüntülemeyi. İnşallah gündüz çeker geçerse arkadaşlar kurt çok güzel bir görüntü elde edebiliriz. Fakat eğer gece geçerse ışıktan çok rahatsız oluyorlar kurtlar. Şeyin ışığın, ledlerin ışığından, gece görüşten. İnşallah gündüz geçer. Geçenki gibi. Geçenki arkadaşlar arka tarafından doğru gelmiş. Yani ters tarafından doğru gelmiş. O yüzden çok bir görüntü elde edemedik. Bir de istediğimiz yere böyle gitmemiş. Direkt deriye inmiş aşağı. O yüzden biraz sıkıntı oldu. Yani çok bir net görüntü aldık fakat uzun süre bir görüntü alamadık. Neyse arkadaşlar. Ne oluyor lan? Neyse inşallah güzel görüntüler alırız sizlere. İnşallah güzel görüntüleri gösteririz. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Size her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın.